Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğumuz Sony'nin zv-e10 kamera modelini birlikte inceleyeceğiz. Küçük bir kutu açılım videosu olacak. Bu kamerayı neden almak istedik ve neden bu modeli tercih ettik? Biraz onlardan bahsedeyim. Ben ve erkek arkadaşım sosyal medyaya biraz daha ağırlık vermek istiyoruz. Yani hem vlog çekmek için hem de Instagram için küçük küçük reels'lar, YouTube için shorts'lar çekmek için küçük, kullanışlı, hafif, görüntü kalitesi biraz iyi olan fiyat performans ürünü arıyorduk. Bizim işimizi en iyi görecek kameranın bu olduğuna kanaat getirdik. Sony'nin showroom'u var Eminönü Sirkeci'de. Orada detaylı bir şekilde inceletiyorlar, size çok yardımcı oluyorlar. Çok da ilgililerdi. Buradan onlara teşekkür ediyoruz. Dolayısıyla ikna olduk ve aldık. Umarım bizim için şans getirir. Güzel işler başarırız. Kendi lensiyle birlikte kit halinde satılıyor. Biz direkt kitini satın aldık. Yanında ekstra bir lens veya mikrofon vesaire hiçbir şey almadık. Sadece oradan kamerayı temizlememiz için böyle bir kit hediye ettiler. Tekrar teşekkür ederim. Çok sevdiğimiz bir lens oldu fakat almadık. Hani önce bir kitle başlayalım. Bir bakalım duruma göre, gerekirse ilerleyen zamanlarda farklı farklı ekipmanlar alırız diye düşündük. Fakat unutmamamız için broşürde bize bu şekilde işaretlediler. Burada bütün lenslerin ismi de yazıyor. Hani net göstermez büyük ihtimalle ama dediğim gibi Sony'nin Sirkeci'deki o şubesi, showroom'u gerçekten çok güzeldi. Ayrıca o showroom'a insanların vlog çekmesi, işte fotoğraf çekmesi için bir stüdyo hazırlamışlar. Çok güzeldi. Sony Deneyim Merkezi'nden rezervasyon oluşturup istediğiniz zaman kullanabiliyormuşsunuz. İhtiyacı olanlar varsa aklınızda olsun. Kiti açalım şimdi birlikte. Gördüğünüz gibi böyle bir ambalajı var. Kutuyu açtığımız zaman bize birkaç broşür, kullanma kılavuzu, garanti belgesi vesaire karşılıyor. Bu şekilde açtım. Ben şarj ettim makineyi bu arada. İlk geldiğinde şarjı yoktu çünkü. Kabloları açtım o sebeple. Küçük aparatın bir tarafına bir kabloyu takıyorsunuz. Diğer tarafına da diğer kabloyu takıyorsunuz. Bu ucunda Type-C var zaten. Bunu kameranın birazdan göstereceğim yerine takıyorsunuz. Bu yurt dışına giderseniz kullanmanız için. Mikrofon için bir tüycük çıkıyor. İsmini bilmiyorum. Hafıza kartının kabı ve taşımak için, boyna asmak için bir askısı mevcut.
Gayet küçük. Hani elimden kıyaslayabilirsiniz zaten. Şarj aletini şuradan takıyorsunuz bu arada. Yanında küçük bir yeri var. Orayı açtığınız zaman burada Type-C yeri var. Küçük ucu buraya taktığınız zaman burada turuncu bir ışık yanmaya başlıyor. Şuradan tüyümüzü de takalım. Takamadım. Tamam, becerdim şimdi.
Dediğim gibi kameranın genel görünümü bence çok hoş, çok tatlı. Küçük olduğu için de dışarıda rahatça taşınabilir diye düşünüyorum. Benim çok fazla ekipmanım yok. Böyle küçük bir ring light'ım var. Bir de tripodum. Tripoda takmayı açıkçası birazcık korkuyorum düşer vesaire diye ama birlikte görüntü kalitesine bakacağız yine tabii ki. Bu yandaki kısma sanırım ayna deniliyor. Aynası yandan açılıyor gördüğünüz gibi. Üstten açılmıyor. Hangisi daha avantajlıdır bilemiyorum. Daha önce bir kamera kullanmadım. Bu ilk olacak. Ama gayet rahat gözüküyor bu halde de.
Kamera gerçekten hafif. Yani elinizi ağrıtacağını düşünmüyorum. Hani ben bir kadın olarak rahatça tutuyorsam erkekleri hiç zorlamaz diye düşünüyorum. Aynası bu şekilde 360 derece dönüyor her türlü. Örneğin eğik açıda bile yine aynı şekilde dönmeye devam ediyor. Şimdi dıştan inceleme yaptığımıza göre kamerayla ben çekime devam edeceğim. Onu da sonlara eklemiş olurum. Yalnız dediğim gibi şu an ring light'la çekim yapıyorum. Şu an çektiğim telefonda iPhone SE 2020 model. Bu videoda gün ışığında gösteremeyeceğim kameranın performansını. Ama isteyenler olursa onun için ayrı bir video da hazırlayabiliriz. Veya da bundan sonraki atacağım videoları inceleyebilirsiniz.
Tekrardan merhaba. Kameraya geçiş yaptım şu an. Görüntü kalitesi bu şekilde. Güzellik efekti birazcık açık. Kaç olduğunu bilmiyorum. O ayarları ulaşamadım şu anda. Kurulumunu yaparken düşürmüşlerdi. Ben çok fazla istemediğimi söylemiştim. Ring light'ı kapattığım zaman nasıl olacak ona da bakalım birlikte. Bayağı bir... Aa yok. Karanlık olacak sandım. Şu an evim karanlık, yani sadece bir tane loş bir sarı ışık açık. Bu arada buraya değil ekrana bakmam gerekiyor sanırım. Onları zamanla halledeceğiz diye düşünüyorum. Evin içerisinde görüntü bu şekilde. Bakın mesela bu da benim banyo ışığım. Biraz da böyle göstereyim. Bu arada yakınlaştırabiliyorsunuz tabii ki. Yakınlaştırdığım zaman görüntü hala net diye düşünüyorum. Telefondan da daha sonra inceleyeceğim bunları. En fazla ne kadar yakınlaşıyor merak ettim. En son bu.
Kamerayı tripoduma koymaya bayağı korkuyordum ama oldu şu anda. Biraz oradan devam edelim. Düşeceğini sanmıyorum. Yani orada sormuştum zaten, standart oluyor demişlerdi ama sağlam da oldu. Sıkılaştı bayağı yani. Umarım düşmez. Biraz yaklaştıralım. Şu arkadaki çirkin şey kapatayım kafamla kabloyu. Böyle küçük bir inceleme olmuş olsun. Siz beğendiniz mi kamerayı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Ne tarz videolar istersiniz? Onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada biz 128 GB hafıza kartı aldık. Bu arada kameradaki görüntüleri kablosuz bir şekilde telefonunuza aktarabiliyorsunuz. Öyle bir özelliği var. Bu da çok hoş. Ekstra bir kabloya ihtiyaç yok. İncelememiz bu kadar olsun. Daha söyleyecek bir şey bulamıyorum. Açıkçası benim içime sindi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir kamera arayışındaysanız bu modeli gerçekten tavsiye edebileceğimi söyleyebilirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.